Merhaba arkadaşlar, ben Cem Keleş, koçum ama aynı zamanda klinik psikolog ve psikoterapistim. Ayırıcı tanılarda yıllardır aldığım eğitimler doğrultusunda size bir takım bilgilendirmeler yapmak istiyorum. Son zamanlarda sosyal medyada karşıma çok fazla kişilik bozukluğu ve kişilik örgütlenmeleriyle alakalı videolar geliyor. Sizlerden de çok fazla talep almaya başladım. Bu sebeple bir video serisi başlatıyorum. Konumuz kişilik bozuklukları ve kişilik örgütlenmeleri. Çok basit, sade ve küçük bilgiler vereceğim. Eğer bu bilgiler doğrultusunda benzer kriterleri kendinizde görecek olursanız hiç beklemeden bir psikiyatriste gideceksiniz. Çünkü bu alanda uzman olan değerli psikiyatrist hekimlerimizdir. Kesinlikle bizim verdiğimiz bilgiler sadece bilgilendirme amaçlıdır. Bu tarz videolar çekmemi istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Cem Keleş Bilen Kişi YouTube kanalı, görüşmek dileğiyle.